Herkese merhaba. Bugün Cezayir e, restoranda yapılan önemli bir etkinlik vardı. E, Türkiye'de Hafıza Merkezi'nin e, yaptığı bu etkinlikte e, Güney Amerika'daki e, hafıza çalışmaları ve yüzleşmeye dönük deneyimler tartışıldı bir noktada. E, bu nedenle e, bu toplantının notlarını yazılı olarak paylaşmakla birlikte bu söyleşiyi gerekli gördüm. Hem Hafıza Merkezi Türkiye'de nasıl kuruldu, hem bu uluslararası birliktelik neyi amaçlıyor, neler yapıyor, bunu biraz anlamamız e, umuduyla e, Hafıza Merkezi'nden Kerem Çiftçioğlu ve Kolombiya'dan Nelson Camila ile birlikteyiz ve Arjantin'den Valeria Barbuto ile birlikteyiz. Kerem Bey, sizle başlamak istiyorum ve Hafıza Merkezi ile başlamak istiyorum. Ee, bu nasıl bir ihtiyaca tekabül ediyordu ve iki bin on birde kurulduğunu biliyoruz. iki bin on birden itibaren yapılan çalışmaları bize bir özetleyebilir misiniz?
E, tabii. E, Hafıza Merkezi e, insan hakları alanında özellikle geçmişle yüzleşme e, pratiği üzerinde daha e, odaklı bir şekilde çalışma e, ihtiyacından doğdu. E, uzun süredir insan hakları alanında deneyim sahibi olan e, işte avukat, aktivist, gazeteci, e, aydınların kurduğu bir e, girişim. E, bu da aslında yani Türkiye'de e, kalıcı barışın olabilmesi için gerekli en temel koşulun geçmişte yaşanmış insan hakları ihlalleriyle e, bir tür hesaplaşma, bir tür e, e, bu suçları mağdurlarını tatmin eden bir e, yeni bir sözleşme gerekliliği. Bu zaten Türkiye'de dillendirilen bir şey. Fakat bunun nasıl yapılacağı, bunun araçları, bunun dünyadaki uygulanmış örnekleri, mekanizmaları sistematik bir şekilde Türkiye'de konu çalışılan bir konu değildi. Biz bunu sivil toplum alanında e, e, bu, bu sistematik içinde çalışma e, amacıyla kurulduk. E, temel hedefi e, Türkiye'de gerçekleştirilmiş e, ağır ve sistematik insan hakları ihlalleriyle ilgili e, öncelikle hakikatin ortaya konulması, e, bu ihlallerle ilgili hukuki mücadelenin e, tatmin edici bir adalet e, duygusuyla sonuçlanmasına yönelik bir çalışmalar yapıyoruz. E, bu alan e, dünyada e, aslında yani hani Hafıza Merkezi'nin kurulmasında özellikle e, dünya örneklerindeki e, pratikler ve bu pratiklerin oluşturduğu deneyim birikimi çok önemli oldu. Arjantin bunlardan bir tanesi. Kurulmadan önce Hafıza Merkezi hem Arjantin'e hem e, Balkanlarda, Sırbistan'daki e, örgütlere e, çalışma ziyaretleri gerçekleştirildi. E, bu çalışma ziyaretlerinde elde ettiğimiz deneyim bize Aslında e, geçmişte yüzleşme için e, belli başlı bir takım başlıklar olduğunu gösterdi. Bunlardan birincisi hakikatin ortaya e, konulması, bu bastırılmış anlatıların mağduriyet, mağdur, ma, ma, e, ihlallerin hedef aldığı grupların e, baskılanmış e, hakikat anlatılarının toplumsal kabul görmesi, hakikat e, dediğimiz kısaca. İkincisi adalet başlığı e, ve e, üçüncüsü de bunu e, tazminat ve onarım. E, yani yapılmış zararın, gerçekleştirilmiş zararın bir şekilde e, te- telafi edilmesine yönelik çabalar. Ve e, bir de yani bunun tekrar etmemesi için, bu, bu yapılan e, ihlallerin bir daha olmaması için de e, gerekli olan yapısal reformlar. E, bu kapsamda biz işte Türkiye'de zorla kaybetmeler, e, spesifik olarak zorla kaybetmeler politikası ile ilgili çalışıyoruz. doksanlarda gerçekleşmiş. Ama aynı zamanda dünya deneyimlerini e, Türkiye'ye getirmek. Bunu yaparken de Türkiye'deki Türkiye'ye komşu diğer ülkeler, bölge ülkelerindeki diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkiler kurmak, bir tür bölgesel iliş, e, ilişki ağı kurmak istiyoruz. Buna yönelik bu sene bir yaz okulu düzenledik. İkincisi e, geçen sene düzenlemiştik. Bu yaz okuluna dünyadan e, bu alanda uzmanları e, çağırıp e, onların dünyadaki başarılı, başarısız örnekler üzerine e, farklı disiplinlerde insanların e, seminerleri ve atölye çalışmaları oldu. E, Yugos, eski, eski Yugoslavya deneyimini duyduk, Arjantin deneyimini duyduk, e, Kolombiya deneyimini e, duyduk bu sene yeni. E, işte e, Filistin, İsrail e, deneyimini duyacağız. Bunun dışında da bu e, dünyadaki birçok aslında farklı ülkelerde gerçekleş, e, e, mevcut olmuş bu geçiş dönemi adaleti çalışmaları üzerine e, farklı farklı e, deneyimleri yine e, e, duyduk. E, bu e, yaz okulu için, bu eğitim programı için e, Arjantin'den ve Kolombiya'dan gelen katılımcı, e, konuşmacıların da hazır bu programa gelmişken aynı zamanda daha yaygın, yani daha e, işte e, geniş kesimin bu e, konuda biraz bir şeyler duyabilmesi için kapalı bir toplantıydı çünkü biz organize ettiğimiz. Bu paneli düzenledik. Bu vesileyle e, Camilo ve Valeria aramızdalar.
Hı hı. Hı hı. Ee, burada e, bu noktada en fazla yol almış ülkeler dediğimizde aklımıza gelen ilk sırada şu ana kadar.
Hangi yüzleşmeyle ilgili?
Evet.
E, en önde gelen örnek, yani bu aslında geçmişte yüzleşme meselesi e, bu e, İkinci Dünya Savaşı sonrası, e, e, Nazi rejimi sonrası e, bir sürü işte gelişme var. E, Arjantin ve diğer e, Güney Amerika e, ülkelerindeki deneyimler var.
Hı hı.
E, işte e, eski Yugoslavya'daki e, işte doksanlardaki e, savaş sonrası ve kurulan e, uluslararası e, uluslararası eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi deneyimleri ve buradaki yüzleşme çabaları var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun dışında e, dünyada otuz tane hakikat komisyonu kuruldu. Yani Güney Afrika deneyimi falan. Bunlar hep Türkiye'de tartışılan konular aslında ama Kolombiya örneği ise Türkiye için aslında çok enteresan. Çünkü Kolombiya yeni bir e, e, çatışma, yani en dünyanın en uzun süren çatışmalarından birinin gerçekleştiği bir ülke ve şu anda geçmişle yüzleşme için çok önemli adımlar atıyorlar. Çok tarihi bir eşikteler.
Hı. Bu adımları e, Nelson'dan dinleyebilir miyiz? Yani e,
Uh, I just briefly gave an introduction that you know Colombia is on the brink of a very historical moment of uh, coming to terms with the past, and uh, she just wants you to briefly uh, talk about the uh, uh, basic components of this uh, process.
Mm-hmm. Yeah. Basically, what um, we are now doing in Colombia is trying to negotiate an end to a sixty-year long armed conflict and
Kolombiya'da şu anda <laughs> yapmaya çalıştığımız şey temelde altmış yıl sürmüş bir çatışmanın e, sonlandırılmasını müzakere etmek.
between um, the, the state, the forces of the state, and uh, Marxist guerrilla.
Ha, devlet güçleriyle e, Marksist gerilla arasındaki çatışma.
And um, the negotiations have been around five different issues.
E, müzakereler beş temel başlık üzerine oldu.
One, land restitution.
Toprak, birincisi toprak iadesi.
Second, political participation.
İkincisi siyasi katılım.
Third, illicit drugs.
Üçüncüsü yasa dışı uyuşturucular.
Four, the rights of victims.
Dördüncüsü mağdur hakları.
And the fifth and last is demobilization, decommissioning of, decommissioning of weapons, and reintegration of the ex-combatants.
Beşincisi de e, eski savaşan e, eski savaşanların silahsızlandırılması ve e, toplumsal tekrar toplumsal entegrasyonu.
e, toplantıda e, Nelson'ın söylediği benim için çok çarpıcı bir şey vardı. E, İmzayı atabilirsiniz, başlayabilirsiniz, süreç başlayabilir ama e, biraz da amaçladığınız şey ve o kalplerde biriken yorgunluk dedi. Bu noktada biraz yorumunu isteyeceğim. Onlar nasıl aşılabilecek? Bu yüzleşme bunu aşmakta, o biriken karşılıklı kinleri, biriken kinleri e, aşmakta Bu yüzleşme nasıl bir rol oynayacak?
Uh, what struck me most when in your presentation was when you said that you know peace doesn't just happen uh, by the signing of the contract or of an, of an agreement. Uh, uh, there are the emotions that are accumulated over the years of uh, over long years. So um, this uh, process of coming to terms with that legacy, how do you think this this specific process is going to contribute to the resolution of all those uh, resentments and uh,
Okay. I think um, we have to work on at least three different issues. The first is try to address the past and to make the conflict end. The, the conflict end in the meaning of stopping the war. What Galtung, uh, um, a well-known professor uh, of peace studies, called negative peace. That is to bring those who are fighting to a peaceful resolution of their difference.
Hı hı.
Üç tane e, şey olması gerekiyor. Bunlardan birincisi öncelikle e, mevcut olan e, çatışma durumunu sona erdirmek. E, barış teorisyeni Galtung'un söylediği e, e, gibi e, negatif barışın sağlanması. Yani öncelikle silahların e, susması.
And the second is to reform our institutions in a way that we can, in the future, have mechanisms to resolve differences, but in peace. Because the conflict does not end. What we want to erase is an armed way to resolve the conflict. We want to have conflicts because every diverse society has conflicts. What we want is mechanisms to try to resolve those conflicts, but using peaceful means.
İkincisi ise e, kurumların reformu. E, bu kurumların e, çatışmalı, yani öyle bir reforme edilmesi ki e, toplumda zaten mevcut olan çatışmaların e, silahlı mücadele gerekmeden barışçıl yollarla gerçekleştirilebilmesini sağlayacak e, türde reformlar. E, çünkü sağlıklı toplumlarda yani çatışma yani e, bit, bitmez. E, o çatışmanın araçlarının e, ne olduğu önemli. E, burada da e, çatışmanın e, aracı e, barışçıl yollar olacak şekilde kurumların reform edilmesi ikinci başlık.
And the third is to create conditions not, not to resort to conflicts again. For example, first, create a culture of peace.
Differently from a culture of conflict. The idea that people, communities feel safe to have differences, but not the need to resort to weapons. Uh, for example, uh, one of the issues that prompted the war was land inequality. We need to change some structures in a way that we can construe what Galtung again calls positive peace, which is to have certain conditions that will end the need for a conflict.
What was the, the first line you said regarding the third title? I mean, the genuine.
Um, to create a culture of peace.
Evet, okay.
Mm-hmm.
Üçüncü başlıksa e, bir e, barış kültürü oluşturmak. E, bu da e, yani aslında çatışmanın bir daha gerçekleşmemesi için gerekli koşulları sağlayacak bir takım e, değişiklikleri gerçekleştirmek, çatışmayı besleyen koşulların ortadan kaldırılması.
Hı hı.
E, yani burada e, bir aslında barış kültürü oluşturmak. E, bu da Galtung'un pozitif barış e, dediği e, başlığa tekabül ediyor. Yani barışın gerçekleşmesi için aynı zamanda yapılması gereken bir takım pozitif şeyler var. Silahların e, bırakılmasının e, dışında. E, örneğin e, çatışmayın başlamasına sebep olan koşulların da e, ele alınması. Mesela e, Kolombiya'da e, çatışmaların baş, ana başlama sebebi e, e, toprak e, sorunuydu. Yani topraksızlık meselesiydi. Hani bunun reforme edilmesi.
Ee, bu noktada tarafların samimiyetini nasıl görüyor? Birinci sorum. İkincisi de e, kamuoyunun bu talebe dönük güçlü bir baskısı var mı?
Uh, on this point, how do you uh, uh, consider the genuineness of the parties at this point? And is there a um, pressure on uh, on the parties from the toplum tarafından, from the society?
Evet, evet.
Mm-hmm. Um, I think we have gone very far. We have different attempts in the past to, to achieve a, a negotiated um, agreement. And this is the first time that for more than three years, both parties have stayed on the table. Very difficult things have happened during these three years, but they are still there. So I think they are very genuine in what they want to achieve. And at this point, international community and Colombian community are waiting for a peace agreement, and so I think they are, they feel the pressure to end up with a positive uh, accord.
E, bence e, şimdiye kadar e, yani geçen üç senelik süreç içinde çok hani zor bir süreçti ve e, çok büyük bir çaba gösterdiler. E, en azından masada kalmak için e, iki tarafta e, çok büyük zorlukları aştılar. Bu üç senelik zarf bizi e, en azından e, hedefledikleri e, şeyi başarmak, yani bu e, barışı, barış müzakeresini olumlu sonuçlandırmak için iki tarafında e, e, gerçekten e, niyetinin ciddi olduğunu e, gösteriyor. E, ve hani bu konuda kesinlikle hani Kolombiya e, toplumu ve uluslararası toplumdan da ciddi bir baskı görüyor.
Hı hı. E, Valeria'ya döneceğim bu noktada. Arjantin e, elimizdeki önemli gelişmeler kaydetmiş ülkelerden bir tanesi. E, Plaza de Mayo anneleri onların simgeleri adeta. E, onların aldıkları bu yolda ki çalışmalarını bir özetlemesini. Tabii bunu özetlemek çok çok zor. Nasıl soracağımı da bilmiyorum aslında tam olarak. Ee, Arjantin'in aldığı bu yolda en çok neye borçlu kazanımlarını? Ee, yani nasıl bir birlikteliğe borçlu? Ee, öncelikle bunu sorayım.
Uh, Argentine is, you know, in front of us, has always, always been an inspiring example. Her question is what uh, is, uh, to what, uh, to what condition do we, uh, do you kind of uh, give credit for the kind of uh, relative success of the Argentinian experience throughout this, you know, period? What is, for, in your opinion, uh, the kind of main determinant uh, element for, for this kind of re- relatively positive uh, process?
Bueno, es complejo.
Co- complex.
Es complejo, but, um, yo creo que una sociedad civil fuerte, um, in English, a, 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 civil, a strong civil society uh, is the first condition.
No, uh, English. Hmm. Birinci koşul güçlü sivil toplum.
Hı hı.
Bu var.
Uh, a, a huge volunteer of the government is uh, is the second condition, that the, the most important changes uh, were the last twenty, um, twelve years with the government um, that promote memory, truth and justice.
Hmm. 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 E, hükümetin de e, burada e, Gönül rızasının mevcut olması, hani bu doğrultuda politikaları aktif olarak yapması e, çok önemli oldu. Özellikle son on iki yılda aktif e, hafıza e, ve hakikat adalet politikalarını e, hükümetle, e, yani dev, e, devletin hükümetleri bu konuda daha e, işbirliği içinde oldular.
Hı hı.
And the commitment of each, uh, power of democracy, like, uh, judiciary, uh, Congress, and, uh, exec-, executive power, uh, each with, uh, their role.
Hmm. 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 E, demokrasinin diğer güçleri olan işte kongre, e, yargı ve e, yürütme e, ayaklarının da burada e, gösterdiği bir e, irade söz konusu oldu.
And, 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 and time. The, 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 yes, I, I think the pass of time.
Ve zaman. Ve zaman. Bu da evet e, önemli bir etken.
Yes.
Hı hı.
Ee, özellikle Arjantin'in Türkiye ile Cumartesi Anneleriyle e, ilişkileri daha e, yoğundu.
Hı hı.
Ee, burada çok e, Türkiye sonuç alamıyor esasında. Yani çok e, hatta umursanmayan bir e, eyleme e, çevirme çabası var. Cumartesi Annelerinin Türkiye'deki mücadelesine e, nasıl bakıyor ve e, buradan bize bir önerisi var mı?
Evet.
Buradan sağlanabilecek bir adalete dönük.
Hı hı. Uh, yeah, in, in Turkey we associate a lot the uh, what we have in Saturday's Mother in Turkey, Mothers of the Disappeared, who convene weekly on Saturdays uh, with the Plaza de Mothers of the Plaza de Mayo.
Mm-hmm.
And um, so in Turkey, in contrast to uh, Argentina, their uh, actions, their direct actions are kind of uh, uh, being nullified or like totally ignored, and they uh, there is no, uh, it's not creating the same kind of uh, uh, pressure on the on the society and the government. So <laughs> uh, the question is, what would you what would be your recommendation?
<laughs> Well, I, I don't know. I, it's, it's difficult to talk about uh, another uh, country, uh, but with respect.
<laughs>
<laughs> uh, I, I think um, it's very important to legitimate to the this group, this kind of group.
Yeah. Mm, mm, mm,
And I think it's important the, the talk about the a, a constituency for make this uh, legitimate.
Hmm, hmm. Ee, yani öncelikle yani bu insanların meşruiyetini yani oluşturmak, bu meşruiyet üzerinde, bu meşruiyetin genişletilmesi üzerinde e, çalışmak çok önemli. Yani e, yani bunun kurucu unsurunun böyle e, meşruiyeti çok önemli. Yani bu, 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 bu çok belirleyici bir şey. Yani bunun üzerinde yani çalışmak gerekiyor.
I think in Argentinian cases, for mothers or grandmothers, this was important, the, the, the relation, the, the alliance with uh, other social actors or political actors, like workers, uh, women's uh, uh, organizations, um, teachers.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet. Hmm, hmm,
Very important uh, relation is, uh, is with the teachers and uh, union of the teachers.
hmm, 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 hmm.
Um,
Yani Arjantin'de e, örneğin e, bu e, işbirlikleri e, diğer kitlesel gruplarla, özellikle işçilerle, özellikle öğretmenlerle, öğretmenler sendikasıyla, e, siyasi partilerle e, bu tür işbirlikleri bu meşruiyet zemininin e, genişlemesinde e, çok etkili oldu.
yes, I, I think this work together is, is, is a key.
Ha, yes. Ya yani beraber çalışmak, yani hani e, o beraberliği e, gerçekten e, oluşturmak bu meşruiyet zeminini genişletmenin
<laughs>
Hı hı.
e, yolu tabii ki. Yani başka yani
Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir bir araya geliş, bu çok değerli bir etkinlik. Ee, o açıdan
she's thanking you. It's a very uh, valuable get together that.
e, hem söyleşi için hem bu e, birlikteki amaç için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.